Blog0x'ten herkese merhabalar. Bugünkü inceleme konumuz Bitgesell adındaki proje olacak. Bitgesell 2020 yılında kod adı Emmavu olan bir kişi tarafından Bitcoin Talk forumu üzerinde duyurusu yapılarak başlatılmış bir proje. Emmavu da tıpkı Satoshi gibi anonim bir kişi. Emmavu Bitcoin'e bakıyor ve diyor ki ben bunun daha iyisini yapabilirim. Alman iktisatçı Silvio Gesell'in fikirlerini alıyor. Satoshi'nin Bitcoin ile birleştiriyor ve ortaya Bitgesell adında yeni bir konsept sunuyor. Bitgesell'i size şu şekilde anlatabilirim. Bitgesell Web3 alanında geliştirilen bir uygulama ya da bir Web3 aracı değil, bir NFT ya da DeFi projesi de değil. Bitgesell'in tek bir amacı var. O da değer deposu olmak. Tıpkı altın gibi, tıpkı Bitcoin gibi bir değer deposu olmaya amaçlıyor. Bu yüzden size Bitgesell'i anlatırken videonun ilerleyen kısımlarında doğrudan Bitcoin ile kıyaslayarak bunu yapacağım. İkisinin de adet sayısı öncelikle aynı. Hem Bitgesell'in hem de Bitcoin'in maksimum arzı 21 milyon. Adet sayılarında bir farklılık yok. Emmavu Bitgesell'i yaratırken amacı maksimum kıtlıkta bir değer deposu yaratmaktı. Bu yüzden Bitcoin'de olmayan bir özelliği Bitgesell'e eklemiş. Bu da burn mekanizması. Bunu size bir örnekle açıklayayım. A kişisi B kişisini BGL gönderdiği zaman buradaki işlem ücretlerinin %90'ı yanıyor ve toplam arzdan bu miktar düşüyor. %10'u da madenciler için ayrılmış. Bu özelliğine bakarak Bitgesell için şu şekilde bir tanımda bulunabiliriz. Bitgesell Bitcoin'in burn mekanizması eklenmiş halidir desek güzel bir tanım olur. Diğer özelliklerine bakalım. Bitcoin'den 10 kat daha küçük blok boyutuna sahip Bitgesell. Yine halving olayı Bitcoin'de olduğu gibi Bitgesell'de de var. Bildiğiniz üzere Bitcoin'de her 4 yılda bir halving dediğimiz ödül yarılanması oluyor. Bitgesell'de de bu var. Fakat 4 yılda bir yerine her yıl olacak şekilde tasarlanmış. Son Bitcoin'in çıkış tarihi 2140 yılına denk geliyor. Son BGL'in çıkış tarihi ise halvingler hızlandırıldığı için, yani her yıl olacak şekilde tasarlandığı için son BGL'in çıkış tarihi 2054 yılına denk geliyor. Bu açıdan bakarsak hiçbirimizin ömrü son Bitcoin'in çıkış tarihini görecek kadar uzun değil. Fakat son BGL'i görebiliriz. Eğer 32 yıl daha yaşamayı başarırsanız 2054 yılında son BGL'in çıkışını görebilirsiniz. Bu da şirinlerdeki gibi oldu. Şimdi bu açıdan da bakarsak Bitgesell'i şu şekilde tanımlayabiliriz o zaman. Bitgesell Bitcoin'in hızlandırılmış hali ya da Bitgesell Bitcoin'in geleceği için deneysel bir çalışma da diyebiliriz Bitgesell için. Şimdi fiyat grafiğine bakalım biraz da ve nereden temin edebiliriz. Fiyat grafiğine baktığımızda ortalama fiyatı baz alırsak alım için uygun bölgelerde görünüyor. Grafikte bazı dönemleri de pumpların olduğunu görüyorsunuz. Bunlar da halving dönemleriyle alakalı olan pumplar genellikle. Bitgesell'in Mart-Nisan ayları arasında halvingi oluyor. Bu da fiyata yansımış gördüğünüz gibi.
Oldukça düşük bir market cap ve hacime sahip. Bu nedenle oldukça riskli bir ürün. Tabii ne kadar risk olursa o kadar da sürpriz kazançlar doğma ihtimali de o kadar olası oluyor. Tamamen sıfır da olabilir, 100 kat da yapabilir. Her şey ihtimal dahilinde. Bitgesell hakkında kişisel görüşün nedir? Bitgesell'den cacık olur mu? Elinde Bitgesell tutuyor musun diye sorarsanız elimde ilk çıktığından beri çok az bir miktarda Bitgesell tutuyorum. Bitgesell'deki marketing çalışmalarına bakarsak Bitcoin.com olsun, Bitcoin List olsun, Cointelegraph olsun önemli web sayfalarında içerikler yayınladıklarını görüyorum. Bu da ekibin içerik odaklı bir pazarlama izlediğini gösteriyor. Yani uzun vadeli düşündüklerini düşünüyorum buradan. 2020 yılından günümüze kadar yavaş ama istikrarlı bir şekilde devam ediyor içerik odaklı pazarlamaları. Hem önemli web sayfalarında yayınlar yapılmış hem de popüler YouTube kanallarına yavaş ve istikrarlı bir şekilde tanıtım videoları yapılmaya devam ediyor. Bu arada Emmavu aynı zamanda eski bir Bitcoin madencisi. Ben Bitgesell'i ilerleyen zamanlarda orta ölçekli bir borsada listeleyebileceklerini düşünüyorum. Şu anda sadece PancakeSwap'ta var. Orta ölçekli bir borsada listelenmesi durumunda market cap çok düşük olduğu için fiyatta ciddi hareketlenmeler olabilir. Tabi bunlar olmayabilir. Değeri tamamen sıfır da olabilir. Tüm olasılıkları göz önünde bulundurarak tercihinizi ona göre yapmanız gerekiyor. Bitgesell hakkında söylenmesi gereken önemli şeylerin çoğunu söyledik. Sanırım bu video bu kadar yeterli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.